Misafirlerimiz var. Orada ailesi bize doğru geliyor.
Ne tatlı şeyler ya.
Evet.
Yemek istiyorlar.
Oh, kaptı.
Bunu sana verin.
Bir tane daha at Miray.
Ver ver ben açacağım, ben açacağım. Ver. Yarışıyorlar.
Ne tatlısınız siz böyle.
<laughs> O nasıl? Come on. You want some more? Hadi gel.
Ege Moka ise Miray.
Bye bye. Aa, İçeriden. Çok tatlı küçük çocuk Ege. That's a really, really cool um, ship. That's what I say. It's a pirate.
Bunlar bizi buraya gelip
Evet arkadaşlar, Bay of Islands'ta Roberton Island'a ankor yaptık. Gördüğünüz gibi küçük bir koy var, oldukça kalabalık.
It's so pretty. I wonder what's on the other side. Should we go have a look?
It's another sorry.
Gördüğünüz gibi korsan gemisi. Evet. Biraz pull yapalım. Sallanıyor.
Oh yeah, we can put we can tie this up now.
Küçük bir ada arkadaşlar. Orada da gördüğünüz gibi dar bir yer var. Dar bir boğaz var. Oradan okyanusun öteki tarafını göre, görebiliyoruz. Bu taraf daha böyle sakin, yüzülebilir gibi ama öteki taraf kayalık ve vahşi okyanus var arka tarafta.
We should go have a look on that side. Dün senin dün senin çevirdiğin numara mı? Nereye verdin?
Şu böyle bakıyor. Bana doğru.
<laughs>
Bana doğru bak.
Evet.
Çok güzel çıktı, tamam.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarımız da bizden sonra geldiler. Kendilerine ankor yapacak yer arıyorlar. Uygun bir yer buldukları zaman dönüp rüzgara karşı demirlerini atacaklar.
Somewhere
Arkadaşlar güzel kuruluşlar.
Anne sen burayı gerçekten tutabilirsin. Balansımız iyi.
Evet ama
İstersen gel.
Hayır hayır yap.
olsun, tek tek yaparız Miray.
Öyle mi?
Hı hı.
Okay, go. Do you want to push it out a bit?
Peki ipi biraz daha içeri sok istersen.
Ha?
İpi daha.
İpi bir yere takılmasın. İpi biraz daha içeriye sok oğlum.
That's fine.
İstersen seni götürsün ha.
Ege beni götürsün.
Bak.
Sonra gelsin. O yorulur Orhan. İkimizi götürür, sen götürürsün.
Ben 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 şurayı kapatayım sen indikten sonra orada.
Nereyi kapatacaksın? Orhan şu şeyi...
Dur.
Orhan motoru in, yukarı alsana motoru.
Okey.
Motoru yukarı al. Kancası var orada.
Tamam, biliyorum.
Hı. Arkada. Aferin benim oğluma. Adam oldu artık ya. <laughs> Miray nasıl oturuyor. Benim ceketimi verir misin? Life ceketimi?
İçeride.
İçeride. Orhan sen bu şeyi alacak mısın, pilini bunun?
Neyi?
Pilini.
Ee, şimdi değiştiririm aslında. Verirsen kapatırsan.
Hı, tamam vereyim, kapat da. Zaten bak yanmaya başladı.
Okey.
Bizimkiler suya girmişler bile. Biz de Roberton Island'a kırk saniye sonra gireceğiz. Ayak basacağız. Evet arkadaşlar, Roberton Island'a, Roberton Adası'na ayak bastık. Burası küçük bir ada. İki tane gördüğünüz gibi bir uzantı var. Ve tam şu gördüğünüz ortada bir daralıyor. Çok güzel bir görüntü veriyor. Sağ taraf okyanus, açık deniz olduğu için orada kayalar, kayalık alan. Ama sol taraf gördüğünüz gibi e, demir atmak için ideal, yüzmek için ideal. Şu karşıda görüyorsunuz bir yürüyüş yolu var. Şu anda ayağımda terlikler var. Fazla tepelere çıkmak istemiyorum ama şu rampaya kadar çıkıp en azından şöyle bir hafif yukarıdan, yüksekten bir görüntü almak istiyorum. E, drone'um olmadığı için bu şekilde idare edeceğim. Gördüğünüz gibi kayalıklara yaklaştım. Şu anda low tide olduğu için bu taraf gördüğünüz gibi sular gitmiş. Ortada hafif bir su birikintisi var ve kayalıklar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> keşke şurada bir kahveci ya da dondurmacı olsa, değil mi? Ne güzel olur. Bilmiyorum nedir oradaki durum. Herhalde balık, bir katamaran, kendilerine güneşliklerini kurmuşlar. Sıfır noktada. Burada konaklamak pek emniyetli değil. Çünkü geceleyin e, deniz geliyor. Yani high tide oluyor. Biraz çalkantılı olduğu için. Burada kısa bir konaklama ve öğle yemeğinden sonra tekrar bu adanın arkasında bir yere gideceğiz. Şöyle sol taraftan dolanıp şu taraftan geçip buradan gördüğünüz gibi arka taraftan açık deniz oluyor. Arkada bir tane daha ada var. Orada emniyetli güzel geceyi geçirebileceğimiz bir koya demir atacağız. Arkadaşlar burası Maoriler için kutsal bir yer. Dolayısıyla burası, bu bölge aslında Maorilerin e, İngilizlerle anlaşmayı yaptığı yerlere çok yakın. Üçüncü gün tekrar karaya çıktığımızda size bu Maorilerin Treaty, İngilizlerle anlaşma yaptıkları Treaty of Waitangi'nin orijinalini müze açıksa görüntülemeye çalışacağım.
Gördüğünüz gibi buraya savaşla ilgili notlar var. İyi şeyler yazmıyor. Tabii ki kötü şeyler olmuş, savaşlar olmuş. Fear and violence, korku ve şiddet diyor. Falan filan yani. İşte bu İngilizler e, Maorilerle savaşmamışlar arkadaşlar. Yalnız masa üstünde bir takım oyunlar yapmışlar ve anlaşmışlar. Maoriler kendilerinin kandırıldığına inanıyorlar. Yani Amerikalıların Kızılderilileri katletmesi gibi bir şey değil ama masa üzerinde ne bileyim size e, Maorilere demişler ki e, buralar bizi, bize verin demişler. Biz de size British citizenship verelim demişler. İşte bu şekilde buranın vatandaş, bizim vatandaşımız olursunuz falan. Ondan sonra biz Maoriler demişler ki biz size land'i veriyoruz fakat bu land üzerindeki egemenliği vermedik. Egemenlik yine bizimdir diye. Sonradan jetonları düşüyor tabii. Bu o zamanlarda tabii bunu düşünememişler. Şöyle böyle bütün üniversitelerde nasıl biz e, inkılap tarihi falan gibi dersleri mecbur okuyorsak istediğiniz okula gidin, bir communication dersinde communication dersinde mutlaka bir arka bölümde, chapter'da Treaty of Waitangi diye bir chapter var. Burada da bunların detaylarını anlatıyor. İşte kaç tane balık vermişler, kaç tane domuz vermişler, detaylarına kadar yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepeden böyle gözüküyor. Drone'um olsaydı çok güzel bir görüntü alacaktım şu ileriden. Şu ilerideki neck, boyun harika olacaktı. İleride bizimkiler yüzüyorlar. Pek yürümeyi sevmiyorlar arkadaşlar. <laughs> Benim gibi değiller. Ben yüzmeyi de severim ama böyle güzel yürüyüş yollarını, doğayı, tabiatı severim. Şöyle kestirmeden inebilirim sanırım geldiğim gibi. Evet. İleride de bizim yat gözüküyor. Demirledik. Görüyorsunuz. Aa, turistler de bu adaya gelmişler bir şekilde turist turlarla. Yukarıda bir lookout var. Yukarıdan balkon gibi çok güzel görüntü alabiliyorsunuz. Ama biz burada kısa bir mola verip demirleyeceğimiz yere saat dört gibi ulaşmayı hedefliyoruz. Yoksa herhangi bir aksilik olduğu zaman ekstradan bir iki saat e, tolerans veriyoruz kendimize. Yoksa daha geç kaldığımız zaman e, hem yer bulamayız hem de kendimiz emniyet açısından daha erken dört gibi e, demirimizi atmamız lazım. Gördüğünüz gibi oradan da bir giriş var. Ben oradan değil, şu tepeden kestirmeden girdim vaktim olmadığı için. Şu çam ağaçlarının arasında özellikle astımı olan arkadaşlar çok güzel görüyorsunuz, yemyeşil okyanusun ortasında bir adadayız.
Vatandaşlar gelmişler buraya, eşyalarını bırakmışlar. Türkiye gibi değil arkadaşlar, yani burada eşyalarını açık bırak, kimse almaz. Evet, bizimkiler şu anda çok mutlular. Yüzmeye başlamışlar. Birazdan ben de gireceğim. <laughs> Eşim şu anda yüzüyor. Miray, eşim ve Ege. Üçü bir arada.
Have a good day time.
Yeter mi? Arkadaşlar su görüyorsunuz, berrak, crystal clear. Gördüğünüz gibi denizin dibini görüyorum. Hmm. Buz gibi.
Hiç çıkmıyor. Benim ayağımda hiç çıkmıyorlar.
Tamam, yavaş yavaş gel.
Var.
Gel bakalım. Çıkar bir terliğini. Çıkar bir tanesini ayağını arkaya.
Arkadaşlar vaktimiz var. Şöyle yukarıda çok güzel bir lookout var. Teras gibi. Oraya çıkıyoruz.
Anneni al. So cute.
Looks like in Jordan.
Here, Dad. Here, little birdie. Cute.
Gelmiyorlar.
Evet arkadaşlar, bir on beş dakika yürüyüşten sonra tepeye yaklaştık. Zirveye. Burada da bir Maori anıtı var. Tabii sonradan bunlar converted to, yani Hristiyanlığa falan döndüler. Görüyorsunuz burada haçlar, haç işaretleri. Özellikle misyonerler tarafından bugün Maorilerin büyük bir kısmı Katolik falan yani. Arkadaşlar Rotaro Roberton Island'ın arka tarafı gördüğünüz gibi kayalık. Açık denize açık olan yer.
Tam zirveye gelmemişiz. Şimdi yukarıdan öteki tarafa bakacağız.
Evet. Güzelmiş değil mi?
Evet. Arkadaşlar Lookout'un en tepesindeyiz. Şu anda Roberton Island'ı tepeden görüyoruz. Gördüğünüz gibi harika. Cennet koylardan bir tanesi.
Gökçe'nin bir çarpma.
İyi.
Ben bunu
Sen bir tek kutu aç.
Tamam.
Yok ben aç. Yok ben açacağım.
Yok ben açayım. Ben çok küçük rüzgardan. Yok ne etkili oğlum baksana.
No.
Kayboldu. Tamam. Gel şu köşeden bakalım mı?
Orada.
Balık onun arkasında şurada. Hmm, gördün mü? Ha?
Bak uçurum gibi gördün mü?
Dur bak orada bir tane mağara olmuş. Mağara, mağara yapmış. Orada bir tane böyle bir şey var.
Arkadaşlar akşama kadar burada şöyle oturmak isterim ama vaktimiz yok. Demir alma zamanı geldi bu limandan.
Gel buraya.
Bak. Oo. Dalgaları görüyorsunuz. Arka taraf rocky taraf, okyanustan gelen dalgalarla buraları gördüğünüz gibi kayaları buraya taşımış. Evet.
Oh, octopus.
Octopus.
Yeah.
Can I see it?
No, starfish, starfish.
Starfish ha.
Ne? Starfish ne?
Where's the octopus? There's a starfish.
Starfish ne orada? Wow, nerede? Nerede starfish?
There.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yerlerde kayalar ve ayağımda terlikler. Yani şu anda terliklerle yürüyorum. Ayağım kayabilir ya da ayağımın parmağımı vurabilirim. Ege de burada sea snail'lere bakıyor. Deniz salyangozları.
Gel şuraya bakalım. Duralım burada. Gelip bakacak mısın Ege içeriye?
Evet arkadaşlar, rüzgar, bize güzel bir rüzgar var. Şu anda yanımda pusula yok ama şu ağaçlardan anladığım kadarıyla kuzeyden bir rüzgar esiyor. Bu bizim için bir avantaj olabilir. Tabii açıldığımız zaman göreceğiz. Her an rüzgarın yönü değişebiliyor ya da arada gidip gelen, Türkçe'de ne diyorlar? Sağanak diyorlar. Giderken güzel bir sailing yapacağız. Şimdi Ege dingide ablasıyla gidiyorlar. Sonra gelip bizi alacak. Son bir kere şöyle bir adaya bakalım. Sonra da veda edelim. Bizimkiler oradalar.
Kuzum annesini almaya geliyor. Yakışıklı oğlum benim. Ablasını bıraktı biraz evvel. Şimdi beni alacak. Sonra da babasını alacak. Büyüdü benim oğlum. Canım oğlum. Annem geldin mi aşkım?